Bu kamuflaj, bu fermuarlı bölümde tuş takımını koyduk. Şu an 55 derece ısı veriyor. Bir kere daha basarsak 45 derece, bir daha basarsak 35 derece. Uzun süre basarsanız da kapanıyor. Şu an 55 derece ayarladık. Termalde bakalım sıcaklığa. Isının yükseldiğini görüyorsun. Böbreklerin orası var. Uzaktan çekeyim. Görünebiliyor mu bilmiyorum. Böbreklerin orası komple. Şu an sistem çalışıyor. Pantolonda da aynı keza sistemi yaptık. Powerbank'ı yok. Bunu tuş takımı içinde, power kablosu içinde, dizlerin üstünde.